Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Başak Burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Mart ayı açılımıdır bu arkadaşlar. Mart ayında Başak Burcu'nu neler bekliyor diyerek sizler için bir yorumlama yapacağım. Bu arada daha önce tarot falını da bakmıştım. Mart ayında burçları neler bekliyor diyerek bütün burçların tarot falını yorumladım arkadaşlar. Mart ayı tarot falınızı izlemediyseniz bitiş ekranında Başak Burcu'nun videosunu paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca fırsat buldukça aşk açılımları da yapıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız siz de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızda da beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet. Şöyle fincanınızı sizler de görebilin istiyorum. Evet, bir sıkıntıyı yavaş yavaş atıyorsunuz aslında. Ama e, size karmaşık hissettiren ama hüzün ağırlıklı bir şey mi var? Yani aslında kötü bir şey değil ama şöyle düşünün. Anne baba olduğunuzu varsayalım. Oğlunuz, kızınız üniversiteyi kazanmış, gitmiş. Çok güzel, onun adına seviniyorum ama evde onun yokluğunu çok hissediyorum. İşte onun büyüdüğünü hissetmek, ondan ayrı kalmak, onu görememek bana hüzün hissettiriyor. Yani aslında güzel olduğu halde size böyle bu tarz bir e, negatif duygu hissettiren bir şeyi Mart ayında hissedebilirsiniz. E, aslında bundan bahsediyor arkadaşlar. Sıkıntı dediğim aslında sıkıntı değil. Aslında güzel bir şey ama bu tarz bir yönü var gibi. Bunu örnek olarak vermiştim. Böyle bir şey olabilir. Evet, burada aynı kişilerle sık sık bir araya geleceğinizi görüyorum. Mart ayı boyunca genel itibariyle aynı kişilerle görüşmek. Yani çok fazla insanla muhatap olmak değil ama aynı kişilerle düzenli, hani belli bir sıralama dahilinde, yani her hafta sonu aynı kişiyle görüşmek. Anlatabiliyor muyum? Hani bu tarz bir alışkanlıklarınızı sürdürmek gibi bir durumunuz olacak. Bunu söylüyor. Evet, bir ilk kez gireceğiniz bir ortam mı var ya da bir yere mi gidiyorsunuz arkadaşlar? Burada sanki bir şey var, herkes sizi kapıda karşılıyor gibi giriyorsunuz. Ee, hani tabii bu daha mecazi bir görüntüdür. Ne demek istiyor? Yani ya bir ortama ilk kez gireceksiniz ya da bir yere misafir olarak gidebilirsiniz. Orada bir grup insan sizi karşılayacaktır. Ee, bu tarz bir duruma işaret ediyor. Çizginizi hiç bozmuyorsunuz Başaklar ve diyor ki bu durumda e, belki değişir, belki ikna olur diye sizi bekleyen bazı insanların canını sıkabilir. Hani ben bunu ikna edebilir miyim acaba diye düşünmüşler de siz hiçbir şekilde ikna olmayacağınızı anladıklarında bir şekilde bunların size karşı tavrı değişebilir. Dersiniz yani ne oluyor, hani böyleydi. İşte böyle de, davranış değişiklikleri ve arkasındaki anlam da budur. Bunu gösteriyor bize.
Evet, tepenizde gözle geziyorsunuz arkadaşlar, bakın. Yani bu şu Mart ayı boyunca alıcılarınızın çok açık olduğunu söylüyor arkadaşlar. Sanki tepenizde anten var gibi görmediğiniz, bakmadığınız şeyleri bile hissediyorsunuz, fark ediyorsunuz. Bir şekilde haberiniz oluyor arkadaşlar. O yüzden aa ben bilmiyordum, benden kaçmış, gözümden kaçmış, hiç anlamadım dediğiniz bir olay olmayacak. Yani Mart ayında çok da sizi şaşırtacak bir gelişme yok aslında. Çünkü her şeyi önceden öngörebildiğinizi söylüyor. Aslında hissettiğiniz şeyleri yaşayacaksınız gibi de yorumlayabiliriz. Ve burada şunu söyleyeyim ben. Yardım, iyilik veya nezaket diyerek biraz fazla dahil olduğunuz bir konu başınızı ağrıtabilir arkadaşlar. Hmm, nasıl desem, sizi ilgilendirmeyen bir konu. İki kişinin arasındaki bir kavgaya fazlaca dahil olmak. Aslında onu barıştır, onları barıştırmak için belki iyi niyetle yapıyorsunuz ama işte bir şekilde ucundan kıyısından size bulaşıp e, hani ben nereden bu konuya bulaştım da şimdi kendi başımı ağrıttım diyebilirsiniz. Anlatabildim mi? Hani bu, bu tarz bir şey diyor. Ee, iyi niyetiniz e, birazcık şöyle diyeyim, başınızı ağrıtmaktan kastım da şu, size kötü bir geri dönüş olacağı için değil ama konuya fazla dahil olduğunuz için e, o can sıkıcı noktalarıyla ilgilenmek zorunda kalmak gibi diyebilirim. Arkadaşlar son zamanlarda üstünüze bir hevessizlik çökmüş. Daha sakin tavırlarınız var. Bu da çevrenizi şaşırtıyor sanki. Yani hiçbir şeye heveslenmiyorsunuz ya da bir şey yapacağız. Herkes aa işte ya da maaşlara zam gelecek, ne kadar gelecek acaba? Hafta sonu şuraya gideceğiz, nasıl olacak acaba? Sizde hiç öyle bir şey yok. Ne oldu? Niye böyle bir hevessizlik geliyor acaba bilmiyorum. Ee, böyle bir sakin sakin tavırlarınız var. E, şunu da söyleyeyim. Şubat ayında yaşadığınız bazı hayal kırıklıkları olabilir. Çok fazla şaşırdığınız olay olabilir. Bundan dolayı da belki e, artık bundan sonraki şeylere şaşırmamak ya da bir şeylerin arkasında yine kötü bir şeyler olur mu diye e, bir umutsuzluğa kapılmak gibi bir durum da olabilir bu yaşadığınız. Ama bunu yapmak size iyi hissettirmez. Arkadaşlar biraz daha o hevesi tekrar kazanmalısınız. Evet, kafanızı karıştıran bir konuyla alakalı aslında görünmez çözümler sunuluyor size. Yani doğrudan birileri karşınıza gelip konuşmuyor ama diyor ki birilerinin konuşmasından, çevrenizdeki gözlemlerinizden bir takım çıkarımlar yaparak bir takım seçenekler, çözümler bulacaksınız. Bu da aslında birçok konunun içerisinden yine kendi kıvrak zekanızla, kendi düşünce yapınızla çıkacağınızı gösteriyor bize arkadaşlar. Yani birilerinden destek almak değil, tamamen kendi kendinize içinde bulunduğunuz her sorunu çözmek diyebilirim bu konuyla ilgili olarak.
Biriyle oturmuş karşılıklı bir konuşmanız var. Bakın bu ya ayrıldığınız bir sevgilinizle bir araya gelmek, tekrar barışmak gibi olabilir. Veya hayatınıza birisi girecektir, ilk kez buluşmak gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Çok mesafelisiniz. Bunun anlamı bu aslında. Bu kadar mesafeli olduğunuza göre ya bu ilk görüşme ki böyle bir resmiyet var ya da daha önceden size bir hatası olduğu için biraz geri duruyor olabilirsiniz. Ama e, ilişkilerle alakalı, bu arada var olan bir ilişkiniz varsa size karşı bir hata yapmış, gönlünüzü almaya çalışıyor da olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da böyle bir arada bir soğukluk, mesafe var gibi e, olabilir. Daha Mart'ın ikinci veya üçüncü haftası gibi bir e, tarihte olması yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Sizi ben Mart ayı boyunca negatif bir şeyden kurtulmak için çabalarken görüyorum arkadaşlar. Kötü bir alışkanlığı bırakmak ya da size iyi hissettirmeyen birinden uzaklaşmak gibi böyle bir çabanız olacak. Benim şu alışkanlığı bırakmam, işte alkolü bırakmalıyım. Ne yapıp edip ben bunu bırakacağım gibi, yani buna yönelik adımlar atmak diyebilirim. E, bu da tabii kararlı olduğunuzu gösterir. E, sonucunu hemen beklemeyin arkadaşlar. Uğraşıyorsunuz, çaba veriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. E, en azından hayır bir kere içtim tekrar başlarım ben olmadı deyip kendinizi bırakmayın diyor size. Evet ve şöyle diyeceğim. Arkadaşlar nasıl anlatsam, şimdi bazı şeyleri aşmanız için tam zıttına gitmeniz gerekiyor diyor. Yani hiçbir şey yapasım yok, oturayım bari. Hayır diyor, işte tam tersi. Kendinize o an bir icat çıkarın ve bir şekilde harekete geçin. Yani bu tarz bir sorununuz var sizin ve anca bu şekilde aşabilirsiniz. E, zıttına giderek. İstemiyorsanız tam tersi özellikle yapın ki e, hani o tekrar yerine gelsin. E, ne demek istediğimin anlaşıldığını düşünüyorum. Bu tarz bir e, durum olabilir. Ve şöyle tabağınıza geçiyoruz. Bir de tabaktakileri yorumlayalım bakalım. Tabağınız bize neler söyleyecek. Evet. Şimdi nasıl anlatsam, birisi size yaptığı bir şeyden dolayı pişman mı acaba? Ağlıyor gibi arkadaşlar. O kadar da aydınlık ki çok içten samimi bir pişmanlık görüyorum. Şimdi gerçek anlamda ağlaması gerekmez tabii ki, buradaki görsel gerçeği yansıtmayabilir. Yani tam anlamıyla ağlamaktan bahsetmiyorum. Üzülmek, yani o duyguda samimi olmaktan bahsediyor. Böyle bir pişmanlığını dile getirebilir. Ben sana çok haksızlık yaptım. Bakın bunu ilişki olarak da düşünmeyin. E, normal hayatınızda da e, birinin size bir yanlış yapıp e, arkadaş olarak, akraba olarak, anne baba olarak bunu dile getirmesi de olabilir. Sanki böyle bir durum yaşanacak gibi. Yüzünüz dışarı dönük arkadaşlar. Bu ara çok evle ilgili konularla ilgilenmek istemeyebilirsiniz. E, Çünkü planlarınız, kafanızda kurduğunuz daha büyük projeler var ve bu daha çok dışarıya ait şeyler. Hani onun için uğraşmak.
Belki şehir olarak, ülke olarak da uzak bir yerdeki bir şeyleri elde etmek için çabalamak da diyebilirim. Ee, ama inançlı, o kadar inançlı görünüyorsunuz ki ben bunu istiyorum ve yapacağım gibi bir inancınız var. Ee, kısaca Mart ayında bunun için çabalayacağınızı, sonuçlarını hemen değil ama e, yakında almaya başlayacağınızı da söylüyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Güzel yatırımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ay parayı arttırmak öncelikli planlarınız arasında. Hani e, ciddi anlamda parayla ilgili konularda e, hani benim ne yapıp edip bir şekilde, ya aslında önceliğiniz para değil. Sizin hayatı yaşama tarzıyla alakalı bir sıkıntınız var. Yani ben e, yılda bir kere değil. Yani ben yılda dört kere tatile gidebilmek istiyorum. Bunun için de demek ki ekstra paraya ihtiyacım var. Yani aslında meseleniz para değil. O yaşam tarzını değiştirmek ya da bu muhitte oturmak istemiyorum. Başka bir muhitte oturmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bu parayı bir şekilde arttırmak gerekiyor gibi. Anlatabildim mi? Sanki bunun için özellikle uğraşınız var ve parayla ilgili özellikle arkadaşlar, şimdi evet sürpriz paralarınız gelebilir ama onlar için çok da umutlanmayın. Sizin muallakta olan paralarınız var diyor. Hani gelecek mi gelmeyecek mi, işte mirastan gelecek ama prosedürler bekleniyor vesaire. Onları bir unutun diyor. Bir kenara atın. Siz kendi yolunuzda kendi elinizdekileri büyütmeye yönelik bir takım planlar yapacaksınız ki bu daha garanti gibi görünüyor arkadaşlar. Siz zaten öyle çok güvenmediğiniz, risk alan bir yapınız yok. Öyle şeylere girmezsiniz gibi görünüyor. Bir de her şeye rağmen uğraştığınız bir şey var. Bakın burada görüyor musunuz? Elinizden ayağınızdan çekiyorlar. Sanki basket atar gibi tepeye doğru uğraşıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şundan da bahsediyorum aynı zamanda. Bir hedefinizle alakalı otoriter birisiyle karşı karşıya gelmek. Yani patronunuzla, anne babanızla ya da otoriter kişiliği olan birisiyle e, buna izin vermemesi, kendi çapında tırnak içinde söylüyorum bu mücadelenize. Bundan dolayı bir karşı koymak. Ama ciddi anlamda e, bir çatışma olabilir aranızda. Evet, Mart'ın ikinci yarısında hayatınızda bir güneş doğuyor sanki arkadaşlar. Yani diyor ki bir sıkıntınızı arkada bırakacağınıza işaret aslında bu. Sizin Mart'ın ikinci yarısında özellikle bir sıkıntınızı tamamen atacağınızı görüyorum. Bir rahatlama var. Mart başında evet birazcık daha sıkıntılı, stresli konular gündeminizde olabilir ama sonlara doğru birazcık daha rahatlıyorsunuz. Üç tane göz çıktı arkadaşlar. Hane içinizi gözetleyen üç tane göz. Üç kişiden bahsediyor. Sanki her buldukları her fırsatta bir araya gelip sizi konuşuyorlar arkadaşlar. Başka malzemesi yok. Bu kişiler için şunu söyleyebilirim. Boş insan birilerine çekiştirir arkadaşlar. Yani siz başka bir şeyle uğraşıyorsanız, ilgileniyorsanız bir başkasının ne yaptığı zaten sizi ilgilendirmez. Hani öyle lafı geçerse belki konuşursunuz ama özellikle bir açığını aramak, onu izlemek Bu demek oluyor ki siz onlardan öndesiniz, siz onlardan üstünsünüz. Bu açıdan bakarsanız bu kişileri umursamazsınız. Ama var yani böyle bir üç kişi var. Ee, kısaca bunu söylüyor sevgili Başaklar. Başaklar, sizin şöyle söyleyeyim, Mart ayında ciddi bir rahatsızlığınız vesaire ben bir şey görmedim açıkçası. Fakat rahatsızlık olarak hissedeceğiniz en çok baş ağrısı olabilir, baş yoğunluğu olabilir. Yani başı, şimdi ağrımasa bile baş bölgenizde bir yoğunluk hissetmek, hani kafamı taşımakta zorlanıyorum dediğiniz bir süreç olabilir. O da işte kafanızdaki düşüncelerin çokluğundan kaynaklanıyor aslında. Size mesajı bu arkadaşlar, bunu söylüyor. Ve yavaş yavaş bir yükselişiniz var ve diyor ki aslında siz uzun zamandır yükseliştesiniz. Fakat bu yeni yeni hissedilmeye başlıyor. Yükselişi tırnak içinde söylüyorum arkadaşlar. Şimdi yükseliş dediğim zaman herkesten zengin olmak, herkesten mükemmel olmayı kastetmiyorum ben. Şimdi bazen yorumlara da yazılıyor. Ya yükseliş yükseliş diyorsunuz da ben hiç yükseldiğimi göremedim. Hangi alanda, bir alanda yükseldiniz belki farkında değilsiniz. Bu yükselişi hissetmek, manevi olarak rahatlamak, kendinizi manevi olarak hastalıklardan arınırsanız ne olur? Hastalıklarınız biterse siz aslında yükseliştesiniz değil mi? Artık daha sağlıklı bir bireysiniz. Bir aşk acısı yaşıyordunuz. Ne oldu? Giderek unuttunuz. Umrunuzda bile değil. Artık kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Bu bir yükseliştir. Maddi olarak da daha çok kazanmaya başlarsınız. Yükseliştir. Ama yükseliş dediğimiz zaman herkesin aklına direkt bir saygı duyulan bir şey, para kazanmış çok zengin bir insan. Hayır, bundan bahsetmiyorum. Ama diyor ki bir yükseliştesiniz. Zaten siz uzun zamandır bir, hani iyileşme diyeyim tırnak içinde yine durumundasınız. Fakat yeni yeni çevrenizden bu daha çok fark edilmeye başlanacak. Ee, ve bundan dolayı bir insanların tavırlarında da bir tık daha mesafeli olma. Yani sizin aslında koymak istediğiniz sınırları sizin koymanıza gerek kalmadan onlar kendilerini geri çekmeye başlayacak aslında. Ya bu da demek oluyor ki siz vermek istediğiniz mesajları e, bir şey söylemeden de tavırlarınızla çok net ortaya koyabiliyorsunuz ki bu da anlaşılıyor arkadaşlar. Kısaca bunu söylüyor diyeceğim. Bir de son olarak evet belinize tutmuşsunuz. Bel bölgenize de dikkat edin. Bir hastalıktan, rahatsızlıktan bahsetmiyor arkadaşlar ama hani beliniz tutulabilir, yaptığınız bir işten, oturma şeklinizden vesaire. E, ona da dikkat etmeniz gerekebilir demiş arkadaşlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Başak Burcu'nun niyetine baktığımız falımızı burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.